Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine Şarkışla canlı hayvan pazarındayız. yirmi yedi Kasım Cumartesi bugün saat sekiz buçuk civarı. Büyükbaşı çekiyoruz yine. Simental erkek danalar. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi. Orada sen değil mi abi bunlar? Olur abi olur. Ne istiyor abimiz bakalım mı? Güzel damızlık olur. Temiz. Simental, simental bozması. Bereketli olsun abi.
Teşekkürler, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne istiyorsun abi bunlara?
Sekiz buçuk lira diyoruz abi bunlara.
Sekiz buçuk. Kaçar aylık abi? Yaşında değil bunlar.
Yok, bunlar sekiz aylık falan ortalama.
Sekiz aylık. Son ne olur abi peki?
Sonu sekiz liraya vereceğiz.
İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun.
Teşekkürler, sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ ol abi, işin rast gelsin. Bu şekilde arkadaşlar son sekiz liraya vereceğim diyor abimiz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyicilerim yüzde doksan beşi abone değil. Abone olmazsanız ben bu işi devam ettiremem. Lütfen abone olalım. Arkadaşlar dişi düveler. Tahmini bir yaşında da olan var. Küçük de olan var tahminim. Simental, simental bozması yine. Montofon, montofon bozması karışık. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi. Ne istiyorsun abi bunlara?
On bir buçuk.
Çiftine. Kurban olayım abi. Kurban olur. Besin mi? Yaylım mı? Yaylım. Yaylım. Son ne olur abi peki? on lira. İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun. Cümlemizden inşallah. Bu şekilde arkadaşlar çifti on lira. Bes, yaylım danası. Yaylım düveleri kurban oluyor. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar bir tane simental inek. Yanında buzağısı. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol yeğenim, sağ ol.
Ne istiyorsun abi buzağıyla birlikte?
on beş diyorum, on beş.
on beş. Buzağı erkek mi dişi mi?
Yok, dişi buzağısı.
Dişi buzağı. Kaç aylık abi?
Daha iki aylık falan.
Yeni. iki aylık bir buzağı arkadaşlar. İnek kaç yaşında abi?
Daha ikinci buzağısı.
İkinci buzağısı. Son ne olur abi peki?
Son alıcısına bağlı ya. on dört buçuğa on dört liraya bırakırım.
İnşallah satar abi. Bereketli olsun.
İnşallah, sağ ol yeğenim, Allah razı olsun.
Cümlemizden inşallah. Bu şekilde arkadaşlar. Son on dört buçuk, on dört lira bırakın, bırakırım diyor abi. Yanında buzağısıyla. Arkadaşlar bir tane simental bozması inek. Kardeşim gebe diyor. Bakalım ne istiyor.
Bu şekilde. Bacaklı, temiz, güzel. Bereketli olsun kardeş.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsun buna?
Buna on bir lira diyor abi değer.
on bir lira. Kaç aylık gebe?
Bu sekiz aylık gebe abi, yakın gebe.
sekiz aylık gebe. İlk buzağısı. Değil mi?
Güzel abi bir daha.
Son ne olur?
Vallahi son on bir bin sekiz yüze, şey on bin sekiz yüze falan bırak abi.
on. İnşallah satan kardeş.
Sağ ol abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Bu şekilde arkadaşlar simental bozması kolik. Gebe. Arkadaşlar simental, simental bozması geneli. Düveler. Çekeyim abi, senin canın sağ olsun. Bakalım ne istiyor abimiz. Güzel düveler arkadaşlar. Herhalde kurbanlık olur. Bakalım ne istiyor. Temiz, damızlık da olur bence. Bereketli olsun abi. Kurbanlık oluyor mu abi bunlar?
Hepsi kurban.
Hepsi kurban. Kaç tane var abi burada toplam? yetmiş tane. Ne olur fiyatı ne abi?
Çifti on beş lira, yedişer buçuk.
Çifti on beş lira. Son ne olur abi peki?
Zaten sonunu diyoruz. on altı diyorduk, on beş liraya bırakıyoruz.
İnşallah satarsınız abi. Bereketli olsun.
Abi teşekkür ettim yani.
Rica ederim abi, ne demek. Nerede abi, keşke alabilsem. Param olsa da keşke alabilsem abi. İşiniz rast gelsin. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar erkek. Erkek montofon danalar. Tahmini altı yedi aylık. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bunlara kırk altı istiyor baba ya.
Tanesine.
He kardeş.
Kaçar aylık abi?
Bunlar sekiz aylık, dokuz aylık.
Karışık. Son ne olur abi peki?
Bunları kırk ikişere verecek kardeş.
İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun.
Ne diyor sağ ol baba? Erkan ne diyor?
Bu şekilde arkadaşlar. Son dört bin iki yüze veririm diyor abimiz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar montofon danalar. Bazen istemeyenler oluyor abi. Mecbur sormak zorundayım. Yaşında yok diyor abi. Yaşında yok. Kaçar aylık abi bunlar?
Ne yapıyorsun lan?
Gebe inek lazım bak. Muayyer gebe inek.
Gel. Aa diyorlar babam baba. Bir simete var orada iki tane simete motor var.
Ne istiyorsun abi bunlara?
He? Birer tane bu zaman.
Montofon düveler. Bir tane simental bozması varmış arkadaşlar. Abi ne istiyorsun bunlara?
Bunlara yirmi diyor canım.
Üçüne.
Üçüne.
Yaşın da yok. sekiz dokuz aylık galiba. Değil mi?
E işte on aylık bir şey.
Son ne olur abi peki?
on dokuz olur.
İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun.
İnşallah canım, inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar üç tanesi. Son on dokuz lira olur diyor abi. sekiz dokuz aylık. Arkadaşlar bu montofon tosun. Kurbanlık olur. Güzel. Yürü. Bereketli olsun kardeş.
Olur abici.
Ne istiyorsun buna?
On dört buçuk abi.
on dört buçuk. Canlı ne gelir?
Canlı dört yüz dört yüz elli.
Aynen. Son ne olur peki?
Buyur.
Son ne olur fiyat?
Vallahi alıcı da bitersin.
Müşteri de biter.
He.
İki yaşında var.
Yok, iki yaşına girmedi. Kurban oluyor. Kurban oluyor da iki yaşına girmedi.
Kurban oluyor belli. İnşallah satarsınız. Bereketli olsun tekrardan.
Olasın abi.
Arkadaşlar montofon, montofon melezi, düveler. Bir tane de inek var burada. Bakalım ne istiyor. Kardeş. Bereketli olsun abi. Ne istiyorsun bunlar abi?
Düvelere beşer buçuk abi, ineğe de altı bin üç yüz abi.
altı bin üç yüz. Düveler kurban oluyor mu abi?
Vallahi abi diş atmayabilir de yani o olgunlaşır iyice.
Ne abi?
Yani etlenir.
Etlenir. Ama oluyor mu bilmiyorum. Son ne olur abi peki?
Son beş lira abi.
beş. İnek?
Ne? Bize son elli sekiz falan.
İnşallah satan abi. Bereketli olsun. Arkadaşlar bunlar da inekler, kısır inekler. Kurban olur.
Çek kardeş, beni de çek.
Çekeyim abi.
Sivas Şarkışla'dan herkese selamlar.
Aleykümselam.
Türkiye'nin en büyük pazarı. Yetkililere duyurulur. Herkesi bekleriz Sivas Şarkışla'ya.
İnşallah abi.
Hadi.
Kısır inekler arkadaşlar. Montofon, montofon bozması abi ne istiyor bakalım abi. Bereketli olsun abi.
Sağ ol canım.
Kurban oluyor değil mi abi bunlar?
Oluyor.
Ne istiyorsun abi peki?
Bunlara altışar buçuk tanesi.
Altışar buçuk. Son ne olur abi peki?
He. He?
Son ne olur abi peki?
Sonda alt, altışara bırakırım.
İnşallah satan abi.
Sağ ol.
Bereketli olsun tekrardan.
Herkesi bekleriz Şarkışla pazarına.
İnşallah abi. Bu şekilde arkadaşlar. Son altışara bırakırım diyor abi. Kurbanlık olur. Arkadaşlar bir tane tosun. Kurban oluyor değil mi abi?
Daha kalite.
Simental bozması tahminim. Bakalım ne istiyor abimiz. Besili. Normal güzel. Bereketli olsun abi.
Olasın reis. Herkese selam.
Ca Selam. Canlı ne gelir abi?
Vallahi canlı ne gelir bu? dört yüz elli beş yüz gelir herhalde.
O kadar gelir mi abi?
Bilmiyorum ki. Vereyim. Kaç alacağım? on iki istedim bunu. Tamam satak abi. Değeri kaç lira ki ya? Değeri kaç lira ki? Ben ne bileyim, sen de şuna yarar.
Ne isterdim baba?
on iki istedim abi.
Çok mu istedi abi, gel.
Vallahi çok istedim.
Sen de şuna yarardı ya.
Sen sen duyak abi.
Ya on lira değil.
At at iyi olur internet.
Abi zaten çekiyorum ben sürekli.
Diye arkadaş.
on liraya on sene kalsa diyemem.
Nasip abi nasip. Son ne olur abi peki?
Buyur.
Son ne olur fiyatın?
Son on bir buçuk olur.
İnşallah satarsın abi, bereketli olsun.
İnşallah.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane erkek dana. Montofon bozması, montofon güzel danalar. Besili. Bakalım ne istiyor abi. Bereketli olsun abi.
Sağ olasın abi.
Dur abi ne geç. Ne istiyorsun abi bunlara?
yirmi bir lira.
Üçüne. Canlı ne gelir abi ortalama?
Canlı ne gelir ortalama? üç yüz kilo. iki yüz seksen üç yüz kilo canlı ağırlık gelir.
üç yüz. Yaşında var mı bir yaşında?
Var, birer yaş.
Bir yaş. Son ne olur abi peki?
Sonra alıcı da biter işte.
Müşteriler biter. İnşallah satarsın abi. Bereketli olsun tekrardan.
Sağ olasın kardeşim.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane dişi simental, simental melezi düveler. Tahmini altı yedi aylık. Bakalım ne istiyor. Bereketli olsun kardeş. Ne istiyorsun bunlara?
Bunların çitine altı buçuk lira diyorum abi.
Çitini altı buçuk lira. Son ne olur peki kardeşim?
Soran oluyor abi ya.
Sonu müşteriyle biter yani.
He?
Evet. İnşallah satarsın kardeş. Şu inek de senin. Kurban oluyor mu? Kısır.
Kasaplık kesim.
Kasaplık kesin. Buna ne istiyorsun peki kardeş? altı lira. Son ne olur bu? Bu da müşteriyle biter. İnşallah satarsın kardeş. Bereketli olsun. Arkadaşlar erkek danalar. Kurban oluyor herhalde tahminim. Güzel. Bakalım ne istiyor. Yine simental melezi. Karışık. Bereketli olsun abi.
Sağ ol abi.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Bak çekme bırak ya abi.
<laughs> Ne olacak abi? <laughs> Ne istiyorsun abi bunları?
Dokuzar buçuk.
Dokuzar buçuk.
Evet.
Tanesine.
Tanesi.
Kurban oluyorum abi.
Kurban.
Son ne olur abi?
Dokuzar buçuk abi.
Son ne olur abi peki?
Son ne olur bilmem ki.
Müşteri de biter o zaman.
He. Abimi çek bakayım.
Bereketli olsun abi tekrardan.
Abimi çek.
O.